Suyu koyacağım oğlum suyu.
Bak suyu kömeceğim diyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Şöyle bakalım, Kral 7056 orada. Kral Ferguson burada. Massey Ferguson. Bugün Bekir Özdemir arkadaşımız var. Onun buraya geldik. Su çıkardık arkadaşlar. Şurada bahçesi var şu şekilde. Bahçede suyu azalmış sıcaklar dolayısıyla kesilmek üzereyken bahçe kuruyacaktı. Onun için yaklaşık bir 20-30 gün, yani bir ay kepçe bekliyorduk. Kepçe geldi. Tabii ki çiftçilerin 225 LCV Doosan paletli eskavatör geldi arkadaşlar. Şuradan vurduk. Buradan vurduk abi. Buradan niye vurduk? Süzme yapsın diye buradan vurdurtturdum ki ileride yağan yağmur, karın suyu burada süzme yaparak inecek. Su daha bol gelecek, bereketli gelecek. Onun için öyle bir yol izledim. Daha buraları aldık. Buyur Bekir emmi. Vallahi bilmiyorum. Çocuk kepçe yazıyor otomatik de bakacak şimdi. Daha aslında suya yol veriliyor. Emeğimizi kurtaracak şekilde su çıktı.
Oğlum Bekir abi, boru havuzun üstünden mi girecek?
Yok yok, cevizin yanından ceviz.
Cevizin yanından girer yani. Az köşeden girer.
Tamam yeter de yeter.
Havuzun üstünden basmaz ki.
Yeter. Oğlanla değil mi? O biliyor mu kaçar?
Bekir emmi, bu havuza mı koyacaksın, aşağı havuza mı?
Ama
Bu havuza, bu havuzdan çıkar.
bura yüksekte kaldı mıydı? Zaten havuzun üstünden akmaz mı?
Çıkarsın bu havuz.
Çıkmazsa aşağı gider ya.
Aha, o da olur.
He. Tabii canım, her halükarda. Bahçeye insin de.
Ha şurada boru var tabii.
Tamam.
O zaman olur, gerek yok.
Şurada boru varmış bak baba. Şurada boru varmış.
O zaman gerek yok.
Sularımıza bakalım. Şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl çıkıyor değil mi? Kayanın altından.
Buz gibi.
He, buz gibi.
Yağlı bekleyecek mi?
He, gelecek o birazdan Bekir emmi. Şöyle görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şitiller, ağaçların şitilleri de bunlar tıkamak üzere. Şöyle görüyorsunuz mu? Yer altından su, içtiğiniz sular nereden çıkıyor sanıyorsunuz? İşte ha bu. Bilmeyenler için. Şöyle baktığınız zaman kayanın altında akan bir su gördünüz mü?
Doğru işte ya.
Gün yüzüne bu şekilde çıkarıyoruz. Şöyle yaklaşık şu parmağım kadar burada var. Şu karşıdan geliyor. Gördüğünüz gibi. Oradan da bayağı geliyor. Buradan da Bekir Özdemir kardeşim izlesin. Başımızın etini yedi.
Buradan da geliyor.
Ondan sonrasında bak arkadaşlar buradan bir gelme var. Şuradan var ekstra. Buradan var. Şuradan ağlamalar var. Bunlar yarın ileride de çoğalacak. Bunlara ümidim var. Çünkü biz bu işlerle uğraşıyoruz devamlı. Bilenler bilir. Şöyle bakın. Şuradan ağlama var. Bu da gelir. Kendini bırakır. Bakın burada var. Şuradan geliyor.
Tamam baba.
Oradan.
Bakayım gitmeden de.
Şöyle buradan gel.
Soğuk mu bir iç bakalım.
Yok soğukluyorum da şuraya getirelim şuraya.
Şuradan geliyor. Burada terleme var.
Buradan su geliyor diye.
Hatta şurada da, burada da var terleme. Bak buyurun arkadaşlar. Gördünüz mü bak. Islak.
Buradan iyi geliyor maşallah ya.
Bu suyu şöyle.
Bu su sıkışıyor abi, dağıtıyor.
Buralarda hep var. Buralarda hep var abi.
Alacağım ben.
Buralara.
Bunların hepsini topla birleştir.
Bak buradan.
Maşallah zor
Buradan su var.
Ya yoktan
Şuradan vuruyor, şuradan vuruyor, oradan vuruyor. Dağıtım var. İşe yarayacak su mevcut oldu arkadaşlar.
Burayı nasıl yapacağız Bekir abi? Şuradan kovacağız.
Özellikle şu su çok güzel geliyor. Bunun gözünü kazmayla açtığı zaman daha da artacak.
gelmiyor. Şuraya bir
Kepçecimiz Kemal Baba'ya teşekkürler.
Orada biriktireceğiz.
Rica ederiz abi, ne demek. Vazifemiz.
Şuradan şurayı açacak kazmayla.
Taşla mı kapatacağız? Burayı nasıl toparlayacağız?
Bakın.
Orayı toparlayacaksın da.
Bu da akıyor. Şuradan akıyor.
Doğru açarım.
Oo.
Hepsini
Allah maşallah her yerden parça parça olsun su çıktı.
Orası bize yeşilmek istiyor.
Oh mis gibi su çıktı.
Dede bak kepçeyle içim varsa gitmeden de işte nereye şey yapılacaksın.
Kepçe alamadık oraya. Uğraştı ya.
Nereye yazacağım ben? Taşa geliyor.
Biraz kırıcıyla kırdık. Devam ettik. Biraz kovayla aldık arkadaşlar. Buradan da bu kanaldan alacak. Buradan şurada havuzu var zaten. Buradan gözüküyor bakın. Havuz var. Havuzuna inecek arkadaşlar. Çok su kazıdık. Çok su kazıdım diyeyim. Ondan sonra çoğu yerde su çıkardığımız oldu. Çoğu yerde çıkaramadığımız oldu. Çıkaramadığımız zaman hüzünlendik, üzüldük vatandaşa. O kadar emek boşa gitti. Çıkardığımız zaman da aha böyle keyfimiz yerine geliyor. Su candır, su hayattır. Su altından daha değerlidir bizim için. Susuz hiçbir şeyiz insanoğlu olarak. Su. Onun için seviniyoruz. Bizim olsun olmasın fark etmiyor. Seviniyoruz. Allah bereketini versin. Adile yenge de orada oturuyor. Bekir'in babaannesi. Dedesi burada.
İki tane de çekeceğim.
Kardeşi burada.
Yine toprağa attım. Para şöyle bir
Suyu da burada. Nasip olursa bostanı kurumadan kurtarmış olacağız Allah izin ederse. Şöyle şitilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaç şitilleri girmiş.
Sadık bizim köyde yaptığı işleri abi hiç istekli yapmıyor abi.
Şöyle. Bakın.
Kafası olmaz ki canım. Kafasına vurmayla beraber Sadık'ın inşallah.
Aha, gördünüz mü? Yani dokunduğumuz yerden su yürüyor.
Tam bir Ermeni ya.
Yani bunu kazmayla, biraz daha buralarla kazmayla oynanacak. Kepçe bu kadarını yapar. Şöyle gördüğünüz gibi göllendi. Mustafa Bey, görüşlerinizi alalım.
Görüşler çalışıyoruz.
İyi mi?
Yorulduk sıcak.
Sudan memnun kaldın mı?
Yeter ya.
İstersen kalma.
Bize yeter.
İstersen kalma.
Gelmeniz bir saat sürer mi? Bir saat sürer mi gelmeniz?
Kamyon alıp geleceğiz işte. Kamyonu getireceğiz.
He?
Kamyonu getireceğiz.
O zaman ben başkan arayayım bir.
He, sen konuş. Sen neyle geldin?
Motorla.
Değil mi? Usta sen bizim şu motoru götürürsün, tamam mı? Sen kalk hazırla da akşam geç de olsa bir gidelim bakalım. Arkadaşlar nohutlarımızın bir tarafı yetmiş. Başımıza iş oldu. Bir sürü işimiz var.
Buraya da traktörden inmeye bir yol yapacak arkadaşlar. Hani buranın başı için taş falan, kum falan gelecek. Buraya da bir yol yapıyoruz. Neyse o devam etsin. Biz de arkadaşlar böyle kısa bir video yapayım dedim. Su çıkardık, onu göstereyim dedim. Anlık çalışmamızı göstereyim dedim. Allah bereket versin, Bereketullah ismiyle. Parça parça orada, burada, şurada, burada, şurada, şuralarda bayağı bir su çıktı. Bu toplandığı zaman nasip olursa bir günde burada bir pikniğimiz olur. Bekir gelince bir mangalımız falan olur. Güzelce bakarız, suyu da gösteririz. Çıkardığımız suyun akışını borudan gösteririz. Allah nasip kısmet ederse. Hayırlısı, bereketli olsun. Allah güle güle yedirmeyi, kullanmayı nasip etsin. Bizden bu kadar. Hepinize ayrı ayrı selam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her bir abone bana destek. Hepinize de teşekkür ederim tekrardan. Destekleriniz için. Hepiniz var olun. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.